İşini hatası yok mu? Sözünü edası yok mu? İşini hatası yok mu? Sözünü edası yok mu? Ay kuda bilan Muyassar kudani maqtavadingiz, kudalarning mazasi yo'q-ku. Ala ko'z kelib ber. Qara ko'z mahkam bo'l. Ala ko'z kelib ber. Voq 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 voq. Fursat.
Rahmat katta.
Samonlayni qarib keling. Dushmanlarni yarib keling. Samonlayni qarib keling. Dushmanlarni yarib keling. Kudala da aynaning ullu kuda Nigar apkamdan olib keling. Ala ko'z kelib ber. Qara ko'z kelib ber. Ala ko'z rahmat. Qara ko'z voq voq. Hey!
Yuz aydın bo'lsin.
Mudam yetirdi Murat. Aytavergeymiz bat bat. Mudam yetirdi Murat. Aytaverdi bat bat. Ezazbek'ten aynanı remont boldu dangırat. Ala göz gel ber. Kara göz mekan ol.
Rahmat.
Ala göz.
To'yloving bo'lsin.
Katta rahmat.
Sog' bo'lsin.
Hey! Ayşılaşan zamanına düşer bana. La la beşerdige var mı humar? Mayırga dili bestesi.
Bestesi.
Zara zar olmadan.
Olmadan.
Devrede var mı size? Aşık zar olmadan.
Olmadan.
Söyle bana istemem. Kimde güzel yarısı. Ala göz.
Boy boy boy.
Ay kara göz. Ala göz. Hey! Kim?
To'yloving bo'lsin. Ko'zlar aydın bo'lsin.
Sarvarbek Kanı. Server ağa biterediniz. Server video biterediniz. Muradlara yeterediniz. Server ağam biterediniz. Muradlara yeterediniz. Ağalamam bu zamanevî kameralar çıktı bo'lmasa bir döşke qarab o'taradingiz. Ala göz. Qara göz. Mahkam bo'l. Daniyar dayı uçaveradi. Daniyar dayı uçaveradi. Feleklerini kuchaveradi. Daniyar dayı uçaveradi. Feleklerini kuchaveradi. Ağamını koygan videosu daim reka çıkaveradi. Ala göz gel ver. Kara göz mekan bu.
Daniyaramdan qalıp bo'lmaydi. Suhbatni yorib bo'lmaydi. Daniyarbekdan qalib bo'lmaydi. Suhbatni yorib bo'lmaydi. Baltayevdan qalib bo'lmaydi. Suhbatni yorib bo'lmaydi. Ağa bu maktabni buxgalteri bo'lsa, bundan вообще olib bo'lmaydi. Ala ko'z kelib beri. Qara ko'z mahkam bo'l. Ala ko'z voh, voh, voh. Daniyarbekka o't bergay. Minsa Mercedes bergay.
Rahmat.
Rasulbekka o't bergay. Minsa Mercedes bergay. Rasul Jo'rana o't bergay. Minsa Mercedes bergay. Uzan mendan beter arkakan bu 150 kilo yetib bergay. Ala ko'z. Voh, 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 voh. Hey!
Yaxshi niyat o'y bo'lg'ay, ko'rangizda qo'y bo'lg'ay. Yaxshi niyat o'y bo'lg'ay, ko'rangizda qo'y bo'lg'ay. Şurada o'tirganlarnam, şurada o'ynaganlarnam, şu kamerachi ukamdan, şu Jalilbek ukamdan uylarında to'y bo'lg'ay. Ala yuz boy boy, qara yuz boy boy, ala yuz gel bir hay, qara yuz gel bir.
Gel, gel, gel. Uka içing ot oladi, qayg'ularing ko'p bo'ladi. Uka içing ot oladi, qayg'ularing ko'p bo'ladi. Shahruzni mahkam tutaver, toza joyni jalizisi mut oladi. Ala ko'z gel beri, qara ko'z mahkam bo'l. Ala ko'z voh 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 voh. Hey!
Yuz doiramiz o. Sizlar ham uylantirib o'tirmaymiz.
İşini xatosi yo'q-ku.
Ha?
So'zini ado odi kim? İşini xatosi yo'q-ku.
Ava.
So'zini adosi yo'q-ku.
Aha.
Shol ekmadingizmi ya bu yil Jahongirning mazasi yo'q-ku. Ala ko'z gel beri, qara ko'z gel beri. Ala ko'z gel beri, hov. Qara ko'z gel gel gel. Furqat o'lmaydi bo'libdi-ku. Ko'ngil to'lmaydi bo'libdi-ku. Furqat o'lmaydi bo'libdi-ku. Ko'ngili to'lmaydi bo'libdi-ku. Boburjon ham uylangan so'ng bana kelmaydi bo'libdi-ku. Ala ko'z gel beri, qara ko'z gel beri, ala ko'z gel beri. Voh voh voh. Kaçtı mı?
Tamam.
Baburcanam acayip kalp korunu açıptı. Baburcanam acayip kalp korunu açıptı. Lekin ukam uylanib yomon mazasi qochibdi. Ala yuz boy boy, qara yuz boy boy, ala yuz yelbaradat, qara yuz yelbara.
Canım ağa utaverasizlar. Cheta qarab bukaverasizlar. Do'sti yorlar ukaverasizlar. Cheta qarab bukaverasizlar. Ağa hech kimni tanınma, azamatdan tutaverasizlar. Aman ey. Aman. Salomat bo'linglar. Jonlar sog' bo'lsin.
To'ylar bo'lsin. Jalilbek Masharipov Qo'shko'pirlik ustozoda san'atkor, ajoyib shoir nafas san'atkor, chiroyli do'rtliklarni mana ustozimiz rahmatli, Alloh rahmat qilsin, oxiratlari obod bo'lsin. Nurimboxshi ustozimizni aqtiqlari Xudoyim sog' bo'lsinlar. Xush kelibsizlar Shovotga.